Sevgili asker abilerim.
Ben Dede Korkut İlkokulu.
1-L sınıfı öğrencisi Mustafa.
Kahraman askerlerimiz.
Sizler için dua ediyoruz.
Çünkü siz Türkiye'nin çok güçlü
ve yardımsever olduğunu tüm dünyaya gösteriyorsunuz.
Mazlumları ve çocukları koruyorsunuz. Bizi ve vatanımızı koruduğunuz gibi Allah da sizi korusun.
Bir an önce sağlıklı bir şekilde ailenize kavuşmanızı istiyorum.
Sizi çok seviyorum. Kahraman asker abilerim, Allah'a emanet olun.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklal uğruna dayandık. İstiklal uğruna dayandık.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.